Artvin'in Yusufeli ilçesinde düzenlenen boğa güreşlerinde korku dolu anlar yaşandı. Güreş sırasında kontrolden çıkan boğalar sahayı çevreleyen demir kapıyı kırarak alandan dışarı çıktı. Boğaların aniden saha dışına çıkmasıyla birlikte seyirciler panik içinde kaçışmaya başladı. Saha dışında da güreşmeye devam eden boğalar çevredeki halatları ve direkleri kopararak yola çıktı. Mücadelelerini sokakta sürdüren boğalar park halindeki bir araca birbirlerini sıkıştırdı. Olay yerine koşan vatandaşların yoğun çabası sonucu boğalar birbirinden ayrıldı. Yaşanan tüm kargaşaya rağmen olayda herhangi bir vatandaşın zarar görmemesi sevindirdi. Organizasyon yetkilileri benzer olayların tekrar yaşanmaması için güvenlik önlemlerinin artırılacağını belirtti. Güreşin saha dışında da devam ettiği bu görüntüler ise boğa güreşi tarihinde ilk defa yaşandı. Boğa güreşlerine Artvin'in yanı sıra Trabzon, Erzurum ve Rize'den gelen vatandaşlar da ilgi gösterdi.
Adım Onur Erdem. Boğam iki yıldır zaten şampiyon oluyor boyunda. Bu yıl yine aynı şekilde şampiyonluk bekliyoruz.
Arenaya sığmadılar.
Evet. Kapıyı yıkarak dışarı çıktık. Mücadele dışarıda devam etti. Yine kazandık. İnşallah devam ettirip şampiyon olacağız.